Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden olsun inşallah. Ben bugün biber konservesi yapacağım. Bunları hepsi temizledim. Fırına atacağım şimdi. Ben biberlerimi közledim. Yarısı fırında közledim, yarısı da ocakta közledim. Böyle bir poşet geçirdim. Daha kolay soyuluyor. Bir yarım saat böyle beklemesi gerekiyor. Şimdi biberleri temizlemeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İçini zaten temizlemiştim daha önce. Çok güzel soyuluyor. 10 kilo biberim vardı burada. Biberlerimi hepsi temizledim. Şimdi doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Biberimi doğradım. Maydanoz ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarımsak ekleyelim. Bir bardak zeytinyağı ekleyelim. Bir bardak sirke ekleyelim.
3 kaşık kaya tuzu ekleyelim. Ben bunu karıştıracağım. Yine de tadına bakacağım. Tuzu azsa yine de biraz ekleyeceğim. Bu çok güzel bir turşu oluyor. Çok lezzetli. Şimdi kavanozları dolduruyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi dolduracağım böyle. Biberlerimiz hazır. Şimdi kaynatacağım ben bunları tüpte. Ben şimdi kavanozları tencerene bırakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yarım saat kaynatsın, vakumlatsın. Yarım saat yeterlidir. Hepsi girmez. Ben kavanozlarımı yarım saat kaynattım. Yeterlidir. Ben bir gece ters çevirdim. Bir gece böyle kalsın sabaha kadar. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah.